bir birinci Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa iki yüz yirmi üç cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz yirmi üç aşağıdaki ifadeleri birer cümleyle açıklayınız. Cevap. Modernleşme, modernleşme, az gelişmiş veya gelişmemiş toplumların modern, siyasal, toplumsal ve kültürel bakımdan sanayileşmiş ülkeler modelini benimsemeleri ve onlara benzeme sürecidir. Bir diğer tanıma göre, bir cemiyetin mevcut nizamını, yani içtimai, maddi ve manevi medeniyetini bir tipten başka bir tipe çeviren bir süreçtir. Kamuoyu, kamuoyu, halkın benimsemiş olduğu, halkı tamamen ilgilendiren ortak görüşe verilen isimdir. Özellikle Almanya, Fransa, Polonya gibi gelişmiş Avrupa ülkelerinde ve demokratik olarak yönetilen cumhuriyetlerde kamuoyu sistemi kullanılmaktadır. İhtisap nezareti, bugünkü anlamda belediye zabıta işleriyle, bugün valiliklere ve emniyet örgütüne verilen bazı işlerin idaresi bakımından Osmanlı Devleti'nde kurulmuş bir bakanlık. bir. Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda mürur tezkiresini uygulamasının amacı nedir? Cevap: Osmanlı Devleti'nde ülke içinde seyahat etmek ve İstanbul'a gitmek için alınan izin ve geçiş belgesi, bir nevi iç pasaport. Bu uygulama gelişigüzel yerleşimleri, vergi ihlalini, kaçak işçi ve işsiz akınını önlemeye yöneliktir. İkinci Tanzimat döneminde kamuoyu kavramı niçin önem kazanmıştır? Cevap: Tanzimat Fermanı, Osmanlı idari geleneğinde öteden beri uygulanan, tahta çıkan sultanlar tarafından uygulanan sistem yerine mebusların seçilip halkın da yönetime katılacağı bir sisteme geçişi sağlamıştır. Bundan dolayı da kamuoyu burada değer kazanmıştır. Üçüncü, insan tüketirken tükenir, sözünü popüler kültür anlayışla açıklayınız. Cevap: tüketmek insana hiçbir şey katmaz. Gün gelir tükete tükete hiçbir şey kalmayınca bu kez de kendini tüketmeye başladığını görür ve yok olur. Dördüncü, İstanbul'un on dokuzuncu yüzyılda büyük değişimler yaşamasının sebepleri nedir? Cevap: Tanzimata kadar İstanbul'da günlük yaşam, ticaretten kültüre, dinden estetiğe kadar her şeyin belirli kalıplarda yaşanması ve çok merkezli kültürel bölünmüşlüğün yarattığı bir yan yana olma durumundan, Tanzimat'ın ilanından sonra tarihsel kişiliğini kazanmış, birçok uygarlıktan eriterek oluşturduğu zengin bir mozaik yapıya kavuşmuştur. beşinci Balta Limanı Antlaşması'yla Osmanlı Devleti'nin batıya bağımlı hale gelmesinin nedenleri nedir?
Cevap, bin sekiz yüz otuz sekiz Anlaşması'ndan dolayı gümrükleri yeterince yükseltme olanağı olmadığı için sanayileşme girişimleri liberal ekonomi koşulları altında başarısız olmuştur. Bu gelişme Osmanlı ekonomisinin metropol ülkelere olan bağımlılığını daha da artırarak çevreleşme sürecini hızlandırmıştır. Birinci Selanik'in seçkin bir kültür merkezi olmasının nedenleri nelerdir? Cevap, Selanik Sultan ikinci. Abdülhamit devrinde ülkedeki diğer şehirlere göre her konuda büyük gelişme göstermiştir. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Selanik'teki hızlı nüfus artışı, dış dünya ile yapılan yoğun ticaret ve büyük ölçüde Rumeli demiryollarının yapımı ile ilgilidir. Selanik modern ulaşım olanaklarına sahip Osmanlı kentlerinin başında gelmekteydi. bin dokuz yüz yedide elektrikli tramvay şehre geldiğinde İstanbul'da bile elektrikli tramvay yoktu. İkinci Selanik'in Türk siyasi tarihindeki önemi nedir? Cevap, Mustafa Kemal'in doğduğu kent olması çok değerlidir. Üçüncü Selanik'i konu alan romanlar hangileridir? Cevap, Cahit Uçuk'un Bir İmparatorluk Çökerken, Yıldız Sertel'in Annem, Yahya Kemal'in Çocukluğum, Gençliğim, Siyasi ve Edebi Hatıralarım, Ömer Seyfettin'in Hatıralarından, Sergun Ağar'ın Aşkın Samatyası Selanik'te Kaldı, Tuna Kiremitçi'nin Selanik'te Sonbahar, Güngör Mazlum'un Suskun Güvercin, Yılmaz Gürbüz'ün Balkan Acısı ve Selanik'ten İzmir'e romanlarına kadar pek çok eserden yola çıkarak Selanik işlenmiştir. Dördüncü Atatürk'e adanmış ifadesi hangi anlamlara gelmektedir? Cevap, Atatürk'e feda edilmiş demektir. Beşinci övünç ne demektir? Cevap, övünme kıvanmak anlamındadır. Altıncı hangi şehirle ilgili bir roman yazmak isterdiniz? Neden? Cevap, İstanbul çünkü hem tarihi hem de doğal yönden çok zengindir. Yedinci seçtiğiniz şehrin önemli özelliklerini belirttiğiniz kısa bir roman özeti yazınız. Cevap, Roman Abdülhamit'in istibdat döneminde başlar ve Ankara hükümetinin kurulduğu yıllarda son bulur. Romanın başkahramanı Adnan'dır. Romanın kapsadığı, Adnan'ın yaşamından da çıkarılabilecek olan otuz kırk yıllık bir süreçtir. Eserin başında yirmili yaşlarda olan Adnan, romanın sonunda ellili yaşlarında ölür. Romanda İstanbul'un üç dönemi, Abdülhamit dönemi İstanbul, İttihat ve Terakki dönemi İstanbul ve milli mücadeleyle önemini kaybeden İstanbul, anlatılır. Bu dönemler Adnan'ın yaşamındaki üç dönemi de kapsar: fakir ve idealist Adnan, zengin ve önemli Adnan, hasta ve bedbaht Adnan. bir birinci Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa iki yüz yirmi üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.